Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pasta surat.
Evet kızım, ne oynayacağız bugün? Pasta Surat.
Buraya kafamıza koyacağız.
Pasta Surat oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Buraya kremayı koyacağız. Buraya arkadaşlar burada bir şey var.
Evet, burada da kadranımız var. Böyle bunu çevireceğiz.
Evet. Kaç gelirse artık.
Bakacağız.
2 gelirse bana çok şanslı olurum.
Evet. Şimdi bu burada dursun. Şimdi arkadaşlar pasta surat oyununa geçiyoruz.
Evet, geçelim.
Bakalım hangimizin yüzü daha çok pasta olacak, krem şanti olacak. Evet, krem şantimiz.
Bakın burada krem şantimiz var.
Bunu buraya dökeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra.
Olacak.
Şimdi ilk kim oynasın? İlk Almina oynasın.
Ay.
Bakalım Almina'nın şansına. Şimdi dökelim buradan kremimizi.
<laughs> Arkadaşlar.
Hadi bakalım. Çevir Almina onu. Kaç kere? Çok hızlı çevirdin kızım ya. Kaç geldi?
2 geldi.
2. 2 kere çevireceksin şimdi.
1. Bir de olacak gibi bir şey.
Çevir.
Ay can.
Çeviremedim.
Geliyor geliyor.
<laughs>
<laughs>
İyi Almina bir de geldi. Şansın hiç yok.
Çevir baba hızlıca.
Sıra bende arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Bakalım nasıl olacak.
2 gelsin. Oo, 5 geldi.
5 mi? Kesin gelecek yüzüme.
<laughs> Arkadaşlar hazır mısınız? Babamın suratı pasta olacak.
1
Bakıyorum. 2
2
3 4.
3
Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
4. Hadi be.
Lütfen. Hadi hadi hadi.
5. <laughs> Gelmedi.
Hayır. Bana da gelmesin o zaman.
Çevir bakalım.
Bundan sonra bana da gelmesin. Bana da 5 gelsin.
Çevir.
O 4 geldi. Ay 3 gelmiş.
Sıra Almina'da 3 geldi. Hadi Almina. 3'te kesin yüzünde o pasta. Krem şanti geliyor.
Hadi. <laughs> Lütfen.
Hadi bakalım.
1.
1. <laughs> Yine geldi. Ne yapacağız? Şansı yok. Tamam, dur, dur, dur. Tamam.
Bana
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Bakalım ne olacak? Gene yüzüme gelecek mi pasta, yoksa gene ben mi kazanacağım? Evet, sıra şimdi ben de çeviriyorum.
5 gelsin, 5 gelsin. 5 geldi.
Gene 5. Ya ne şanssızım ben ya.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Bu! <laughs> Bir de geldi ya. <laughs> Bu saylanmaz. Nasıl, çok mu komik?
<laughs> Ama geldi bana.
Almina direkt gözünü fırlatıyor değil mi?
Oha. Ne 2 gelsin.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Almina'da.
2 2 2.
Hadi Almina, kaç geldi? 4. Oo, çok güzel bir rakam. Hadi bakalım.
Sana 5 geliyor ama.
Hadi. Bu çeneni koy oraya. Evet. Hadi.
Geliyor geliyor.
Çeneni koy kızım. Kaçmak yok.
Hayır.
<laughs> Bir de geliyor ya. Bu ne şanssızlık. Evet, sıra bende arkadaşlar.
Hadi bak.
Bakalım ben şanslı mıyım?
Çok çok çok.
Bakalım.
Hadi 5 gelsin ya. Hadi 5.
3.
Ama o sayılamaz. Aşağı düşüyordu.
Niye?
Bir gelsin.
1.
Hayır ya. 2.
2. Gelecek. Geliyor. 3. <laughs> Gene geldi. <laughs> Ben daha mı çok pasta surat oldum? <laughs> Şimdi Almina'da.
<laughs> Kız tarafı çevir baba. Kız tarafı.
Almina'ya bakalım neler gelecek.
Hadi. Şanssızlık babası. 2.
Evet.
2 gelmiş.
Yok yok, çevir sen, çevir. 5. Kesin o krem şanti yüzünde. Hadi bakalım. <laughs> Hadi. Çeneni buraya koyar mısın? <laughs>
<laughs>
Bir de gelecek gibi hissettim.
1.
1. Hadi.
Geliyor geliyor. Geliyor. 2.
2, 3, 4,
4. 5.
5. Ya böyle bir şey olamaz ya. Çok şanslısın sen. <laughs> Hadi şöyle 2 gelsin.
Döndürün.
4 mü? Kesin bende. Şunu çevirelim.
Dur ben peçete alayım. Burası Minecraft. Küçücük. Minnacık bir sürü şey.
Kaç geldi bana? 4 mü?
4 geldi baba.
1, 2, 3, 4.
2. 4.
Allah. <laughs> Sıra Almina. Çevirdin mi Almina bunu?
Ay çevirmemiş.
Çevir bakalım. Şöyle 5 gelsin.
2
5, 5. 5 istiyorum. 5, 5, 5, 5, 5 ve ellerin sayılmaz. Ellerin sayılır 5. Neyse hadi bir daha çevir. 2 mi?
2.
Bir daha çevir, bir daha çevir.
Ya.
<laughs> Tamam hadi 2.
Pasta surata hazır mısın Almina? 1. Geliyor, geliyor. <laughs> Geldi.
<laughs>
<laughs> Geldi işte.
Ya bir gelmiyor oluyor.
Sıra bende arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç geldi? 5 mi?
<laughs>
Ya bu kadar şanslı oldum.
Hep 5 geliyor sana.
1, 2, 3, 4, 5. Ya.
Hadi bana da nasıl geldi?
Evet, sıra Almina'da. Bakalım Almina. Çevir kızım. Oo, kesin yüzünde. Hiç kaçarın yok. Pasta surat olacak. Hadi bakalım.
Yap. Krem şanti.
Tamam, orada var sen. Ben zaten yüzümüze gel. Hadi.
Nereye gelecek?
Evet. Geliyor. Hissettin mi? <laughs>
<laughs> Aa, hiç gelmedi.
Geldi geldi, az geldi.
<laughs> Az geldi.
Evet arkadaşlar, sıra şimdi bende. Bakalım kaç geldi anne? 3. Bir daha çevireyim.
3 geldi.
Size bırakın kalmış. 2 geldi.
Hayır, 2 de bakacak.
Sen bunu ayarladın değil mi Almina?
Neden ayarladım ki?
1, 2. Sıra sende. Hadi bakalım.
Çeviriyorum, 2 gelsin.
Hadi bakalım.
Oldu. Bunları çevirmedim ki ben.
Çevir.
Ya çevrilmiyor bu.
Bak çevirdim. Kaç? 5. Evet arkadaşlar, Almina şimdi pasta surat oldu. Hadi bakalım.
Çok koymuşsun.
Tam böyle yüzünün tam ortasına gelsin. <laughs> Hadi.
Öyle deme.
Hemen hızlı hızlı çevir kızım. 2, 3, 4, 5. 5 olmadı. Oldu mu?
Son bir tane.
Son bir tane. Oo, gene gelmedi. Kesin bende bu.
Şimdi.
Almina yırttım valla. Sıra kesin bende, pasta surat olacak. 2 gelsin. 2, 2, 2. 5 mi? 1, 2.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi sıra Almina'da. Almina bakalım. Çevir kızım. Almina bu sefer pasta surat olsun. Şeyi çevirir misin? Almina saati çevir. Kadranı çevir. Evet. Kaç geldi? Kaç?
Oh. 3 5.
3 3. 3 3 3. Hadi. Bir de gelsin şöyle yüzüne. Hadi bakalım, sanki gelecek gibi bir de.
Tamam öyle deme.
<laughs> Ya yavaşça çevirmeyeceğim.
Tam gözüne geldi. Sen ama bak böyle durursan buraya geliyor. Sen öyle duruyorsun ki gözüne geliyor. Yani. Arkadaşlar Almina pasta surat oldu. Bakayım ben pasta surat olacağım mı? Bakalım. Çevirelim kadını.
Ya ikiydi ya o.
Kaç geldi? 5. Bak şimdi bak, baban nasıl yapıyor bak hızlı. 1, 2, 3, 4, 5. Gördün mü?
Ben hızlı yapacağım ben.
Çevir. Hadi sen de hızlı yap.
Aa dur.
4.
Çevirsene.
Oluşmadı.
Hızlı çevir hadi. 2 geldi. 2 geldi.
Tamam hadi. Çeneni tam koy oraya, ortaya. Evet. 2, 1.
<laughs> Niye ben yapıyorum?
2. 2 mi? Bak şimdi hemen. 1. <laughs> Gördün mü? Ben de pasta suratım.
<laughs> Ay.
Yiyeceğim mi? Evet, şimdi sıra Almina'da. Almina bakalım. Yine pasta surat olacak mı? Çevir kızım.
Bu sefer pas kadro.
Kadranı çevir. Evet. 5. Kesin pasta suratı. Hadi. Hızlı hızlı hemen. Tak tak tak. 1, 2, 3, 4, 5. 2 gelsin. 2, 2, 2, 2, 3. 3 geldi. Değil mi anne? 2 tane çevirdim. 1, 2. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Bunun sonuna geldik.
Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı.
Bizden ne kadar haberli olmak için videomuzu tıklamayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.